Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Şişe bünyesinde 5 şirketin birleşme kararı var arkadaşlar, bilginiz olsun. Sabah saat 8.34'te düşen habere göre 20 Ağustos 2020 tarihinde yapılan genel kurul toplantısında bu karar onaylanmış arkadaşlar. Bu birleşme kapsamında ayrılma hakkı da tanınmış ve 3 Eylül 2020 tarihinde ayrılma hakkı başlamış ve 23 Eylül 2020 tarihinde de son bulacaktır. Yani 3 Eylül'den 23 Eylül'e kadar ayrılma hakkı için başvurabilirler. Birleşme işlemi için 24 Eylül 2020 tarihinde İstanbul Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne tescil başvurusunda bulunacaklarmış. Ve başvurudan sonra ise 30 Eylül 2020 tarihinde tescil edilmesi beklenmektedir. Yani Şişe Cam bünyesinde 5 şirketin birleşmesi 30 Eylül 2020 tarihinde tescil edilmesi bekleniyormuş. Bu şirketlere geldiğimiz zaman Denizli Cam, Paşabahçe Cam, Anadolu Cam, Soda Sanayi ve Trakya Cam olmak üzere 5 şirketten oluşuyor Şişe Cam bünyesinde birleşecek şirketler. Bunlardan arkadaşlar Denizli Cam, Anadolu Cam, Soda Sanayi ve Trakya Cam borsada işlem görmekte. Fakat Paşabahçe Cam yanlış hatırlamıyorsam borsada işlem görmüyor. Bilginiz olsun. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.